Çocuklar, Mete'ye yeni bir hediye aldık. Meteciğim merhaba.
Çok merak ediyorum. Çok sürpriz.
Ne var acaba içerisinde Mete? Neymiş o?
Kargocu mu getirdi?
Evet. Ne almışız sana ya? Bir açar mısın ya? Arkadaşlar, Mete'ye yeni bir şey. Aa. Neymiş?
Ayakkabı.
Evet, Disney'in arkadaşlar, Adidas'ın Disney ayakkabısı geldi Mete'ye. Mete'ye böyle bir ayakkabı geldi arkadaşlar. Mete giyer misin bir ayaklarına ya? Bir bakalım, bir ayaklarına bir giy de bir bakalım.
Hadi.
Hadi annesi giydir bakalım bir nasıl olacak bakalım bir.
Senin ayakkabını getireceğiz.
Tamam.
Sonra da senin ayakkabını getireceğim.
Tamam. Onu da giy bakalım. Wow. Güzel oldu biliyor musun?
Hızlı koşturuyor mu beni?
He?
Hızlı koşturuyor mu?
Tabii hızlı koşabilirsin bununla. Hadi bakalım bir gel. Arkadaşlar yeni ayakkabıyı aldıydı, hızlı koşmaya başladı. Gel gel gel. Evet. Evet. Gel bir bakalım, ayakkabı inceleyelim gel. Beğendin mi hediyeni?
Beğendim.
He?
Beğendim.
Tamam. Güzel günlerde giy, tamam mı Meteciğim? Sana güzel bir ayakkabı geldi. Hediye.
Çıkartak mı?
Çıkartabilirsin. Tamam arkadaşlar, ne diyoruz?
Tamam, ben çıkartırım.
Arkadaşlar bize abone olup beğenmeyi sakın unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.